Suriye Türkmendağ bölgesinde şehit düşen M H P Fatih İlçe Başkan Yardımcısı İbrahim Küçük, İstanbul Fatih Camii'nde düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı.
Türkmenlerin çilesi bitmiyor. Binlerce Türkmen evinden yurdundan oldu. Türkmenler bir yanda Rusya, bir yanda Esad, bir yanda Y P G ile mücadele ediyor. Türk milliyetçileri de aylardır sürekli bölgeye giderek Türkmenlerin durumunu yakından takip ediyor. M H P'nin de ilçe yöneticilerinden oluşan heyetleri bölgeye sık sık giderek yaşananları yerinde inceliyordu. M H P Fatih İlçe ikinci Başkanı İbrahim Küçük ise Kasım ayında gittiği Türkmen Dağı'ndan dönmek yerine orada kalmayı seçmişti. Türkmenlere destek vermek için gittiği Türkmen Dağı bölgesinde Rus hava bombardımanı sonucu şehit olan İbrahim Küçük'ün cenazesi İstanbul'a getirildi. Evli ve iki çocuk babası olan İbrahim Küçük için daha sonra İstanbul Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Ruhu için El Fatiha.
Cenaze törenine M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural, M H P Genel Başkan Yardımcıları Celal Adan, Atilla Kaya, Semih Yalçın, M H P İstanbul İl Başkanı Mehmet Bülent Karataş, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Olcay Kılavuz, İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, siyasiler, çok sayıda vatandaş ve sevenleri katıldı.
Allahu Ekber.
Yüzlerce ülkücü Türkmen Dağı'nda şehit düşen İbrahim Küçük'ü uğurladı. Fatih Camii'nde düzenlenen törenin ardından şehit İbrahim Küçük Edirnekapı Şehitliği'nde defnedildi.